Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Hafta içinin son gününden herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler diyorum. İlk haftasını tabii ki de burada tükettik vallahi arkadaşlar. Allah herkese sağlık, sıhhat versin diyorum. Şimdi herkesin için niyetlendim. Kolektifin hayrına olsun diye niyetlendim. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi size paylaşacağım. Ne kadar çok nazarlı bir açılış bu yahu. Ne kadar çok içiniz vesveseden patlıyorum, inan olsun gerçekten buna ya hiçbir şekilde işim denk gelmez mi? Bu herkes mi bu kadar dediğiniz isyanınızın da olduğunu gösteren bir açılım. Yani Türkçesi için patlamak üzere gibi çıkmış ve bu patlamak üzere gibi olan içinin aslında bu içinin çok net, hem de bak çok net. Neden olduğunu biliyorsun, kimin olduğunu biliyorsun. Tanıdığının olması daha da üzücü, elinden de bir şey gelmiyor. Gelirse de zarar verecek ama bu sefer de annemi üzeceğim. Yani <laughs> hani böyle aşağıya tükürsem hesabı, sakalım var yukarıda da bıyık, eyvahlar olsun ben ne yapacağım diye dediğin ve çok içinin darlandığı, elinin şöyle görünüyor arkadaşlar bakın. Sanki böyle sıkıntıya düşmüşsünüz. Sanki böyle mecbur kalmışsınız. Öyle bir durum içerisindesiniz. O kadar diyeyim yani. O yüzden burada nasıl bir şey haliniz var bilseniz burada. Düşenleri de tutmaya çalışıyorsunuz. Tek başınızasınız gibi gelse de size yanı başınızdaki insan da aslında aynı sıkıntıdaymış gibi geldiği için bir de ona kıyamayıp tutmaya başlamışsınız. Dışarıda düşeni yakınınıza aslında ya da buradaki sıkıntı aman ona zeval getirmesin diye belki de yakınlarınızı da kollamaya çalıştığınız çıkmış burada her şekilde. Bunun dışında şöyle bir gerçek var. Bak kaplumbağanın kafası büyük ama yükü de çok. O yüzden taşımakta da zorlanıyorsun. Kafayı kaldırmakta da zorlanıyorsun. Acaba dediğim bir süreçten geçmişsin. 3 yapraklı yoncam var. Tam da bu sıkıntılar geçiyor mu acaba demişsin. Bir hayırlı bir haber almışsın. Sonrasında tekrardan bir acaba mı daha deyip de dibi de gördüğüm bir süreçmiş gibi.
Olmuş. Elinde bir alyan var. Her yerde alyan var. Ahtapota dönmüşsün. Milletin derdi. Millet dedin. Canın kanın eyvahlar olsun. Gerçekten sen de ne yapacağını bilememekte çok haklısın yani. Hani böyle hangi birine yeteceğim ben demekte o kadar haklı olarak görünüyorsun ki burada. Bir kere çok net bir şekilde sıkıntı ettiğin konu, durum, kişilerle alakalı çok büyük bir rahatlaman var. Kuş var burada. Uçan bir kuş gibi düşünebilirsin. Bu kuşun şöyle olduğunu söylüyor her şekilde burada. Çok büyük bir rahatlama getirir. Aslında tez zamanda getirecek bir haber beklentim var. Kuşları ardı ardına. Sadece bir tanesi değil, birden fazla birbirini hatta destekleyen ya da zaten birbirini tamamlayan gibi oluyor demiş burası. O yüzden de diyebiliyorum ki aslında burada sizin dilek, istek burada neye niyetlenmiş olursanız olun, her ne olursa olsun hem de çok net rahatlamış olacaksınız ya. Yani burada aslında verilen çabaların karşılığını almaya başlayacaksın görseli de var. O yüzden de diyebiliyorum ki sana verdiğin mücadele boşa da değil. Yani çok da kendini karartma. Özellikle verdiğin ahtapot gibi göründüğün, yani her yere koşmaya çalıştığın kişiler, durumlar, iş, ev, evlilik, işte çoluk, çocuk. Arkadaş ya bir nefes alamadım dediğin bir süreçmiş gibi ama her şekilde bu karşılığını da vereceksin, merak etme de demiş yani resmen. O yüzden ne kadar çok sıkıntılıyım eyvahlar desen de aslında bir o kadar da rahatlamaya başladığını da göstermiş. O yüzden de gözün aydın diyor aslında. Biliyor musun burası? Göz aydınlığı da veriyor yani. Hı. Şimdi özellikle bir tanesinin ne niyetli olduğunu biliyorsun ve aslında elden bir şey gelmiyor. Çatlayasın gelmiş. Çok haklısın bak şimdi. Diyor ki kardeş, senin hayatında çatlayasının getiren o kişi evet kötü niyetli, bunu sen de biliyorsun ama sen söylediğin için olmayacak. Bak ilahi adalete teslim et, bak nasıl oluyor diyor, biliyor musunuz? Resmen yani. Hani burada şey der gibi. Sen merak etmeyesin. Evren ona gereken mesajı veriyor gibi bir durumunu bizzat da yaşayacağını göstermiş. Yani hani böyle halis molis sen yaşıyorsun, hiç abartısız, katıksız.
O yüzden arkadaşlar derim ki ya sabır az kalmış. Bu hafta ne bekliyor sizi deseniz bana yapamaz mıyım edemez miyim gibi olumsuzluklarınızın çok da misler gibi olumluya döneceğini bekliyor derim. Bunun dışında bir kere çok net güzel bir yükü taşıdığınızı gösteriyor derim. Önünüzde iki kişinin arabayla gelmişler üstelik uzaktan gelebilirler, bir yere gidebilirsiniz. Belki bir mesafe ve yol kat edeceksiniz. Bu işler böyle buraya gelene kadar diyeceğiniz bir hazırlık, belki de bir şey tamamlama belki de o. Ama derim ki ne olursa olsun hayatınızın bir kere o şey aşamasını bitirmişsiniz. Geçmiş olsun yani. Küçülmüşler, gelmişler önünüze. Siz o insanı af mı edersiniz? Siz o insana insanlık mı edersiniz? Acır mısınız? Susar mısınız? Bilmem. Siz buradasınız, bu insanlar şurada, şuracıkta kalmışlar. Yaptığınız ve başarı elde ettiğiniz ya da işte bir şeyi tamamladığınız, sonuca getirdiğiniz konunuz ne olursa olsun nazarınızın olacağı bir Şubat, Mart bence. Mart'a kadar gider gibi duruyor. Neden? Çünkü sen sanki böyle Mart'ın sonuna kadar hani daha çok böyle işte Ocak şöyle tamamlandı. Ocak, Şubat'ın ortalarında bir gücümü tamamladım, gösterdim. Gücüme güç kattım ya da. Öte yandan da şurası resmen dört yapraklı yoncayı da burada tamamlanmış yaprak çıkmış. Yani sen şanslı bir döngüye giriyorsun. Mart ayı senin için çok daha rahatlayacağın bir ay. Çünkü insanların senin önünde sebat etmesi, yalvarması ya da küçük gördüklerini ispat etmeleri. Yani aslında sana burada ispat ediyorlar. Büyük rahatlamadan geçiyorsun. Büyük rahatlama bu. Başka da hiçbir şey diyemem. Gözün aydın yani. Gözün neredeydi buradaydı desem olur. Mart sonrasında çok rahatsın ya. Hani ne olursa olsun Mart'ın sonunda bir oh be deme durumun var. Şimdi bak şimdi bir boğa gibi görüyorum. Boğa senin birine öfkelendiğin, parasal anlamda da güçlendiğin anlamına gelir. Hadi inşallah parasal anlamda güçlenin. Çok net çünkü boğa görselinizin olduğunu. Bunu da bildiğiniz <clears throat> öfkelenmiş bir sizden sonra görüyorum yani bayağı. O yüzden şöyle bir şey var.
Sizin hayatınızın aslında şöyle bir dönemine güzel göstermiş. Sen gücüne güç katacaksın. Senden gidenlerle geri kalan mücadelen devam edecek. Evet, insanlar kendi niyetlerini ortaya koydukları için de senin de alnın ak. Hani sen artık mücadelene bakarsın, başka bir şey olmaz bundan diyor. Millet nazarını püskürtecek, gücüne hayran kalanlar ve çekemeyenler olacak çünkü. Aslında. Şunu ben almalıymışım. <clears throat> Şuradaki çizgiyi kabul etmiyorum. Şimdi bak şimdi. Nazarlısın, gözleri kalıyor. Bunu yapabilecek bir şey var mı? Yok. Bunu biliyor musun? Evet. Kim yapıyor? Ayşe, Fatma, Ali, Veli. Biliyor musun sen bunları? Evet. Senin burada yapman gereken şey arkadaşım, işte felak nas, inşirayı ihmal etme, herkese her şeyi anlatma, 3 alıyorsan 1 alıyorum de, 5 alıyorsan 1 alıyorum de, 3 gidiyorsan 1 gidiyorum de, hani 1 seviyorsan hiç sevmiyorum de, anladın mı? Hani burada artık neyi gizlemen gerektiği konusunda sen senin sülaleni, çevreni, aileni, arkadaşlarını tanıyorsun artık arkadaşım. Sen ona göre adım atacak. Sen ona göre bir önlem alacaksın. Tamam, öncelikle bu. Bunun sonrasında evliliğinde de bunu yapacaksın, işinde de. Ne rızkını söyle, ne oyunu ne boyunu. O sebeple yoluna bak. Kimseye de açık olmak zorunda. Bu kadar açık olmak zorunda hiç değilsin. Bunu unutma. Şimdi haricinde şöyle bir gerçek var mı arkadaşım? Hayatının ailevi olaylarını yaşarken, ki bu senin yüreğinin içi olduğu için ben senin burada yürek içi olarak da değerlendiririm. Ailenin olayları olarak da değerlendiririm. Burada cevabı sen vereceksin. İster kendine itiraf et, istersen de işte şu an kendini sorgula. Ama bu sorgulamadan ne çıkacak desem bana, derim ki her şeyden önce ne çıkacak biliyor musun? Kabak çiçeği gibi ortaya dökülecekler. Asıl niyetli ne olacaksa artık buradaki insanın net bir kalite ortaya dökecek, niyet ortaya dökecek. Sen zaten hiçbir şey yapmana gerek kalmayacak burada. Ne güzel söylemiş. Bak senin yaprak kıpırdatmana ihtiyacın yok. Sen tez canlısın da ortalığı ververeye veriyorsun. Yapma bunu diyor. Sen zaten bu insanla ortaya dökülen niyetler öyle çok temiz, öyle çok senin temiz yüreğine göre olacak ki. O temiz olduğu için söylemiyorum bunu.
Sen bekle, sabret. Bak hiç bir şey yapmana gerek kalmaksızın tam olarak neyi istiyorsan gönlüne göre gelişecek olayların bir bütünlüğünü göreceksin sen orada. Türk, yani şöyle dayanamıyorsun. Biz Türk'üz hani böyle illa affederiz, bir de vicdan yaparız, merhamet ederiz. Sen konunla alakalı ne yaşıyordun? Onu hatırla önce bir. Şimdi de ki kendine ya sabır ya ben çok adım attım. Yeter, biraz da o çabalasın. Varsa gelmek gibi bir niyeti gelsin. Varsa yani burada barışmak, tekrardan sevmek, alışmak, neyse işte beni işe almak. Anladın mı? Derdin neyse yani burada artık o başlık orada sende. Bunu yapsın. Sen kendi niyetini ortaya koymuşsun. Sevdiğin insanlar üstelik. Yani o yüzden aile içerisinde ya yüreğinin yarası ya da zaten aile içi. Artık burada ben aile içi dedim ama belki de sadece yüreğindekidir. Hani orada cevaplar yine sende. Çok dert ettiğin kesin. Çok fazla hep ödün vermeye alışmışsın da ondan. Sen plan, bak bakalım planlamayınca ne olacak? Sen planlamazsan ne olacak bir dene bakalım. Planlamazsan ne olacak bir dene bakalım. O yüzden diyorum ki hayatınızda aslında canınızı sıktığınız kadar değecek miymiş onu bir bekle bakalım bir. Onu gösterecek zaman. Şimdi işte gelen anlaşma. Bence bereketim var. İşte bu anlaşmayı söyleme. 3 lira alacağım de 5 lira alacaksan bile. Tamam, iş yeriyle ilgili önce onu. Yüreğinin orada bak ihanet eden, yalan dolan, hakkını vermeyen tamam. Ama sen şimdi merhamet edip de bir daha bir daha kendini kanıttırma. Ne yaptı, kim yaptı, niye yaptı? Bunların hepsi ortaya çıktı. Sen burada merhamet edersen kendini üzersin. Tutumun sende, senin elinde. Bak şimdi evlilikte de mücadeleye devam. Yani zaten var olan ilişkinde her neyi yaşıyorsan onunla alakalı olarak diyecek ki hayat sana işte gel sana hani şurayı yapacağız, bunu yapacağız, böyle ilerleyecek. İşte yeni tanışacaksın, tanımaya çalışacaksın, sevmeye çalışacaksın. Zaten evlisin, sıkıntılar gitti. Bir şekilde mücadele devam ettirecek ya arkadaşlar. Ama ne dedim az önce? Paranızla evlilik evinizde çok fazla nazarınız var. Aldığınızı söylemeyin, yediğinizi söylemeyin, gittiğinizi söylemeyin, söylemeyin. Nazarınıza yatkınlığı olan çok açık bir kapınız var yani daha doğrusu. Ondan sebep söylemeyin. Bence bir denemeye değer diyorum. <laughs> Tabii ki de sadece söyleyebileceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sabah akşam bakımlarıma devam etmekteyim. Sayenizde devam edebildiğim için inanın benim için çok çok önemli her şekilde. Sadece şunu söyleyeceğim. İlahi adalete teslim edin. Derdinizi bilmiyorum ama Rabbim de elbette ki dermanı. Zamanı vakti geldiğinde o derman sizin kapınızı çalacaktır ya sabır. Sen o insana sana yaşattıkları için beddua edersen sadece dilini negatif beslemiş olursun, bilgin olsun. O yüzden de diyorum ki sen ilahi adalete teslim et.
Er geç tecelli edecek. Ya sabır, sağlıkla sınanmıyorsan da ne mutlu. Bir şekilde neyi aşmadın ki bugüne kadar, bunu da aşacaksın ya sabır. Bu günlük benden bu kadar. Dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar en büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.